Kayıp Ruhların Fısıltıları. Alacakaranlık çökerken, gizemli sesler unutulmuş frekanslarda çatırdıyor ve zaman içinde gömülü kalmış karanlık hikayelere işaret ediyor. Bu fısıltılar karanlığın içinde yankılanıyor, rahatsız edici ve zorlayıcı. Dinleyiciler, yaşayanların ve hayaletlerin bir araya geldiği ürpertici bir dünyaya çekiliyor. Bunlar, geride bıraktıkları dünyayla bir bağlantı özlemi çeken kayıp ruhların mırıldanmaları olabilir mi? Titreyen kadrana bir adım daha yaklaşın ve kendinizi bu ürkütücü bilmeceye kaptırın. Her statik yüklü fısıltı algınızı zorlayarak kaynağını ortaya çıkarmanız için sizi cesaretlendirir. Bu hayalet fısıltıları çevreleyen entrika ve gizemle etkileşime geçin. Whispers of Lost Souls, beğenin, paylaşın ve içine dalın. Burada alemler arasındaki perde baştan çıkarıcı derecede incedir.